Ve Kenan Baran hız yapmaya bayılır. Dağılmaya başlayacaksın. Handan'ın gidişi seni düşündüğünden çok daha fazla etkileyecek.
Al aşkım beni yanına, dalmışım sarhoşluğuna. Bir ömrü senle aşalım, al uçur beni sonsuza.
Her şey vardı ama aşk yoktu. Bence o olmayınca hiçbir şey tam olmuyor.
Bravo, şaşırttın beni.
İnsanları şaşırtma konusunda elinize su dökemem.
Kendini hafife alma derim.
Özlem Baran ve Kenan Baran adına rezervasyonunuz vardı.
Eğer gelirsen seni kendine getiririm.
Kenan nerede?
Nereye gitti?
Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı Star'da.